Sevgili izleyiciler, bugün ama şunu vurgulamak istiyoruz. İşte bir şeyleri değiştirmek için direnmek gerekiyor. Anadolu'da direnişin merkezlerinden biri, merak etmeyin. Biliyorsunuz Anadolu topraklarında o türkülere bakınca anlaşılıyor zaten ne olduğu. Sadece türkülere bakmanız yeterli. Direniş ruhu vardır. Kurtuluş Savaşı'na bakmanız da yeterli de olsun, daha ötesi bile var. Şimdi Anadolu'nun direnişini getirelim ekranlarınıza. Toparladık şöyle bir farklı fotoğrafları. Anadolu'nun insanlığının klibini yaptık sevgili izleyiciler. Anadolu insanının Kaz Dağları'ndan, Yırca'dan, Tortum'dan, Antalya'dan, nereden nereden bakalım.
Har içinde biten gonca güle minnet eyleme. Arabi Farisi bilmem dile minnet eyleme. Sırat-ı müstakim üzere gözetirim rahimi. İblisin talim ettiği yola minnet eyleme. İblisin talim ettiği yola minnet eyleme. Bir acayip derde düştüm, herkes gider kârına. Bugün buldum, bugün yerim, hak kerimdir yarına. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eyleme. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eyleme. Ey nesimi, cem nesimi, ol gani mihman iken, Yarın şefaatların Ahmet'i muhtar iken, cümlenin rızkını veren ol gani settar iken, yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eyleme.
Evet, Suriyeli Ümran'ın üstüne iyi geldi mi sevgili izleyiciler? Hünkâra minnet eylemem. Anadolu'nun ruhunda var direniş. İtiraz edeceğiz. Yaşadıklarımıza, o olumsuzluklara, o yanlışlara itiraz edeceğiz. Hakkaniyet yoksa meşruiyet de yoktur. O hakkaniyeti sağlamak için de ne gerekiyorsa yapacağız. İtiraz etmezsek olmaz. Anadolu'nun ruhunda var zaten, edeceğiz.